Myndos, sulara gömülen tarih. Anadolu'nun Atlantis'i, kayıp şehri, mitlerin ve efsanelerin doğum yeri, zeytinin ve balığın başkenti. Sayın arkadaşlar, bugün size unutulmaya başlanmış tarihi antik kent Mindos'tan selamlar. Myndos, Bodrum Yarımadası'nın en batı ucundaki şirin mi şirin, güzel mi güzel, muhteşem doğası ve deniziyle ün salmış Myndos antik kenti Halikarnas Kralı Mausolos tarafından kurulmuştur. Deniz insanı ile kara insanının karşılaştığı, sık sık istilaların gelip geçtiği kapı olmuştur. Tarih öncesi çağlara dayanan ilk kültürünü Lelekleri oluşturur. Deniz ticaretini ellerinde tutan bu savaşçı ulus Mindos'a yerleşmiştir. Leleklerden sonra Dorlar, daha sonra Persler, Milattan 3. yüzyılda Karyaların egemenliğine girmiştir. İskender'in istilası ile buralar yakılıp yıkılmıştır. İskender'in yaptığı zarar o kadar büyüktür ki Roma ve Bizans devirlerine kadar İskender'in tahribatı dilden dile anlatılmıştır. Milattan sonra önce Selçuk Türkleri tarafından anılmış, sonra Bizanslara geçmiştir. Milattan sonra 1300'de Menteşe Beyliği'ne katılan Myndos, Yıldırım Beyazıt zamanında Osmanlı İmparatorluğu'na geçmiştir. Ankara Savaşı yenilgisiyle Rodos Şövalyelerinin 120 yıl egemenliğine geçmiştir. Kanuni Sultan Süleyman'ın 1523'te Rodosları yenmesi üzerine Rodos Şövalyelerinin Mindos'ta sonu gelmiştir. O tarihten itibaren Türk yerleşim yeri olmuştur. Cumhuriyet dönemine kadar Rumlarla kardeşçe yaşayan bu yerlerin halkları 1924'ten sonra mücadele yanlısı ile yer değiştirmiştir. Mondros Ateşkes Anlaşması'yla İtalyan tarafından işgale uğramış, milli mücadele döneminde İtalyanlar bu bölgeleri Türklere bırakmıştır. Coğrafi yapısı Gümüşlük beldesi Bodrum Yarımadası'nın batıya yönelik kıyılarında yer alır. Kuş uçuşu ölçüsüyle kuzeyden güneye deniz cephesi 5,5 kilometre, kara yönündeki derinliği 2,5 kilometredir. Gümüşlük kıyıları Yarımada'nın doğal karakteristiliğinin devamı olarak genelde kayalık, girintili, çıkıntılı morfoloji belirler. Genelde batıya yönelen kıyı çizgisi zaman zaman güney ve kuzeye yönelen hareketlilik içindedir. Özgün bir konum olarak Gümüşlük, iç limanı Bodrum Torba'ya kadar uzanan kıyı şeridinde bütün rüzgarlara kapalı tek doğal liman konumundadır. Limanın varlığı tarihte Myndos kentinin kurulması ve günümüze kadar yerleşim alanı niteliğinin korunması bakımından temel faktördür.
Tarihi ve turistik yerler. Gümüşlük bir antik Karya şehri olarak artık unutulmuş bir zamanda yaşanmış depremden dolayı kıyı şeridinin denize doğru kaymış Mindos'ta kurulmuştur. Bugün ise yüzeye çok yakın bu bataklıklar su altı fotoğrafçılarını ve şnorkelle dalmayı sevenler arasında çok popülerdir. Gümüşlük'te hala kazılacak çok yer vardır. Fakat antik zamanlara ait bazı parçalar boş arazilerde de görülebilir. Gümüşlük bölgesinde yapılacak yürüyüşler özellikle bahar ve sonbaharda kır çiçeklerinin harika kokularını deniz kokuları ile karıştığı zamanlarda oldukça eğlenceli ve canlandırıcıdır. Gümüşlük koyunun orta kesiminde bulunan ve suyun içinde gömülmüş batık bir taş yol ile de ulaşılabilen Tavşan Adası etrafta koşan tavşanlardan yanı sıra harika bir manzara sunar. Sahil boyuna yayılmış meşhur balık ve deniz ürünleri restoranlarının içinde Akvaryum restoranı yaklaşık 40 yıldır birbirinden göz kamaştıran mezeleri, taze mi taze balık ve deniz ürünleri, farklı balık pişirme teknikleriyle enfes lezzetler ortaya koyarak Bodrum Yarımadası'nın en gözde mekanı haline gelmiştir. You're welcome, Mr. Rıdvan. What do you think about Myndos is built about 3,500 years ago?
Hello, Mr. Selman. As my friend explained to you in Turkish language about Myndos as nowadays is known Gümüşlük. In the second of millennium BC, in the Lelegians living in the Isles along with the Pelasgians under the sovereignty of the kingdom of the Minos, invaded the shore of the Caria and removed the existing settlers there, and they set up their own city. Those Myndos become the eighth city established by Lelegians in the Carian region. The city was abandoned following an earthquake that shook a large part of the Carian area and was not inhabited for many years, especially during the Middle Age due to the difficulties in protecting the coastal area. The traces of the earthquake which marked and the end of the city can be seen both in the architectural ruins on the East Harbor, which sunk into the water, and in the city walls which have been preserved to our day.
Gümüşlük, which was under the administration of Turgut Reis Municipality until 1999, became a municipality itself in 18th of April and in 1999.
Thank you so much.
You're very welcome, my friend.
Thank you. Bodrum, Gümüşlük'e karayolu ile 20 dakikada ulaşılır. Daha sahile inmeden Peksimet Boğazı'nı geçip yel değirmenlerinin olduğu tepeyi aştığınızda görülen manzara mavi, yeşil ve beyazın mükemmel bir karışımıdır. Narenciye bahçelerinin arasından kıvrılarak giden yoldan sahile ulaştığınızda en sert havalarda bile denizler için emniyetli bir sığınak olan doğal bir limana gelirsiniz. Gümüşlük, tarihi arkeolojik sit alanı olması nedeniyle korunan çevre doğallığını büyük ölçüde muhafaza etmektedir. Halikarnas Kralı Mausolos'un kurmuş olduğu Myndos kentinin kalıntıları geçen yüzyıldaki büyük depremlerin sonucunda kısmen su altında kısmen de toprak altında kalmıştır. Bu nedenle Antik Myndos kenti batık şehir olarak da anılır. Koyun girişindeki Tavşan Adası'na batık şehrin taşları üzerinden yürüyerek geçilebilir. Adanın güney ve güney tarafındaki koy ise deniz ve güneş tutkunlarının tercih ettiği doğal bir plajdır. En sıcak yaz günlerinde bile hafif bir esinti sizi serinletir. Güneşin batışı ise Gümüşlük'te bir başka güzeldir. Güneş batıdaki adaların ardından tamamen kaybolduktan sonra kızıldan mora çeşitli renklerin dansı uzun süre devam eder. Hemen ardından gecenin ilk yıldız parlaklıkları koyun durgun sularında oynaşmaya koyulur. Muhittin Bey, hoş geldiniz. Akvaryum restoranı hakkında bize nasıl bir bilgi verebilirsiniz?
Akvaryum Restoran Cengiz Özbaşaran ve İlknur Özbaşaran tarafından bundan yaklaşık bir 35 ile 37 yıl arasında önce kurulmuş bir güzel bir balık restoranıdır. Sizin de anlattığınız gibi Cengiz Bey ile İlknur Hanım'ın özellikle o tandır usulü lavus olsun, kalamar tavası olsun, ahtapot ızgarası olsun, tereyağlı karidesi olsun, Servet Usta'nın lezzetli mezeleri olsun. Hepsi birbirine enfes mezeler, kalamar, her şey birbirinden mükemmeldir. O yüzden Gümüşlü'yü herkes çok seviyor. Geldiklerinde burayı tercih ediyorlar. Biz de teşekkür ediyoruz onlara.
Biz de teşekkür ettik. Hem size, Rıdvan Bey, size de çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Benim için zevk.
Aynı şekilde Cengiz Bey, İlknur Hanım, çocukları olan Johnson ve Can Bey'e de çok çok teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyorum herkese.